İlkbahar kelebeklerle renklendi. Kelebekler belki de en sevilen hayvanlardan biridir. İlkbaharın habercisi olan bu hayvanların ömürlerinin kısa olduğu düşünülür. Bu yalnızca bazı türler için doğrudur. Ancak bazı kelebekler bir hafta, bazıları da neredeyse bir yıla yakın yaşar. Kelebeklerin yaşam döngüsü yumurta evresinden başlar. Kelebekler kışa yakın bir zamanda yumurtalarını bitkilerin üzerine bırakır. Yumurtalar güçlü bir yapıştırıcıya benzeyen salgıyla yaprağa yapışır. Ayrıca yumurtaların üzerini kaplayan bir koruyucu tabaka da bulunur. Bu sayede sıcaktan ya da soğuktan kendilerini korurlar. Yumurta evresi çoğunlukla birkaç hafta sürer. Yumurtadan tırtıllar çıkar ve bu tırtıllar neredeyse hiç durmadan yaprak yer. Tırtıllar birçok hayvanın besin kaynağıdır. Ancak onların korunmalarını sağlayan bazı ilginç özellikleri vardır. Örneğin bazıları başlarını şişirir ve yılan gibi görünür. Bazılarının bedenlerinin uç kısımlarında göze benzer şekiller vardır. Böylece büyük bir hayvanmış izlenimini verirler. Bazıları da kötü bir koku salgılar. Bu onları kuşlara ve böceklere av olmaktan korur. İlkbaharda güneş kendini iyice hissettirmeye başladığı zaman tırtıllar uygun bir yer bulur ve buraya yapışır. Ardından hareketsizleşirler ve büzülürler. Bu sırada yavaş yavaş kendilerine bir koza oluştururlar. Koza oluştuktan sonra başkalaşım geçirir. Kanatları oluşur ve ergin bir kelebek haline dönüşmeye başlarlar. Başkalaşım tamamlandığında koza açılır ve önce kanatlarını dışarı çıkarırlar. Henüz buruşuk ve ıslak olan kanatları tam olarak açılana kadar uçamazlar. Kanatları kuruyunca uçmaya başlarlar. Kozadan çıkış birkaç saat sürer. Artık kelebekler için uçma zamanıdır. Çiçek çiçek dolaşarak bal özüyle beslenmeye başlayabilirler. Bazı kelebekler bal özünün yanı sıra çiçek tozu, bitki öz suyu, çürümüş meyveler, toprakta çözünmüş minerallerle de beslenir. Bu sayede gereksinim duydukları su, enerji, sodyum ve diğer mineralleri sağlarlar. Bazı türler bal özünden elde ettikleri sodyumdan daha fazlasına gereksinim duyar. Bunu da topraktan ya da insan derisinden sağlar. Hatta bazı kelebek türlerini çürümüş bitki ya da hayvanların üzerine konmuş halde görebilirsiniz.